Rise of Kingdoms hızlandırılmış eğitim serimizde süvariler için hangi ekipmanları kullanmalıyız, bundan bahsedeceğim. Siz videoyu beğenirken ben anlatmaya başladım. KVK 1 ve 2 için Aziz'in Kalbi ya da Öncü Teberi, KVK 3 ve sonrası için kesinlikle Kutsal Hakimiyet. Başlıkta KVK 1 ve 2 için Sefer Savaş başlığı kesinlikle yeterli olacaktır. KVK 3 ve sonrası için ise Han'ın Onuru kesinlikle yapmamız gereken bir ekipman. Cehennem Çölü savaş başlığında yapabilirsiniz. Ancak Han'ın Onuru tatları gereği daha iyi olduğu için Han'ın Onurunu tavsiye ediyorum. Zırh için kesinlikle yapacağımız tek zırh Cehennem Çölü ağır zırhı KVK 1, 2 ve 3 için. Eğer KVK 1 ve 2'de Cehennem Çölü ağır zırhını bulamadıysanız Kara Lord'un kutsamasını yapabilirsiniz. Eldiven için kesinlikle KVK 1, 2 ve 3 için Navar'ın kontrolü. Eğer KVK 1 ve 2'de Navar'ın kontrolünü bulamadıysanız İset'in tahammülünü de yapabilirsiniz. Pantolona ise geldiğimizde kesinlikle şafak gülü yapıyoruz çünkü sağlık veriyor ve kritiklemesi çok kolay bir ekipman. Kristal anahtardan çıkıyor. Pantolon için şafak külünü sandıktan çıkartamazsanız gladyatörü de yapabilirsiniz. Bu arada şafak külünü KVK 1'deki kanyon dükkanından da alabilirsiniz. Ayakkabılarda ise kesinlikle cehennem çölü botlarını yapıyoruz. Eğer cehennem çölü botunuz yoksa rüzgaraltı botu ya da bulut yarışçılarını yapabilirsiniz. Kesinlikle ama kesinlikle dağ kıyıcılarını yapmayın. Bu çok büyük bir hata. Süvari saldırısı veriyor ve daha sonra bozmak zorunda kalacak ve altın ekipmanlar bozulduğu zaman kritik atılmadıysa malzemelerinin yarısı boşa gidiyor. Aksesuarlarda ise Delaney muskası olabilir, sadakat çağrısı olabilir, kadim tuzak olabilir, en büyük şan olabilir ve KVK 3 sonrası için öfke borusu, ebedi kolye ucu ya da 4-5 kıta oynuyorsanız herhangi bir kıtanıza saklanacak. Süvari için en iyi ekipmanlar bu şekildeydi. Görüşmek üzere.